Gitmem lazım. Ay, oldu. Ya. Ha, merhaba arkadaşlar. Videoya başlayacağımı unuttum. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu da YouTube'daki ikinci videom ve bir videoyu da seyretmişsinizdir. O da Çetin Oyuncu diye bir YouTube kanalında, onunla da beraber 3 tane maç çektik Brawl Stars'ta. Bugün tek hesaplaşmada Ziggy'yi 100 kupaya kasacağız. Belki bir maç olabilir. O maçtan sonra yine bir maç atarız ama yarın olmaz ki. Bugün de olur. Bir de arkadaşlar yakında maalesef video atamayacağım. Çünkü tatile gidiyorum arkadaşlarımla.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery.
Yani belki yakında video atamayabilirim. Sadece bu kameraları falan almam lazım. Evet, şurada görüyorsunuz. Emoji atar. Arkadaşlar o emojiyi atmayın, yoksa hemen ölürsünüz demektir. Arkadaşlar gördünüz mü tek canla nasıl kaçtığımı gördünüz Rosa'da. Bakın Lee'yi bile öldürmek çok kolay benim için. Baba baba baba. Bakın ölerek de onu öldürdüm. Çünkü o benim halkamdı ve o adamın üstüne gelirse eğer bir tane Ziggy görürseniz o Ziggy'nin ultisi demek ve sizi öldürebilir oyunda.
Green looks divine.
Bakın altında oldu.
Rocking that envy.
Şurada, tam şurada yazıyor bakın.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi 2 kupa kazanmışım. Bir maç daha da atarız yani. Sonra yine bir videoya başlarız arkadaşlar.
A wizard is never late.
Arkadaşlar bu videonun başını keseyim mi kesmeyeyim mi? Yok. Videoya başlayacağımı unuttum. Birazcık oyalanıyordum orada.
Gördüğünüz gibi Çetin oynarken de sonunda böyle bal kabağı vardı, aynısından yerleştirmiş. Gördünüz mü, adam aynısından yerleştirmiş. İşte arkadaşlar. İşte o da Lou'nun ultisi, böyle girersek bizi yavaşlatabiliyor böyle. Anlamış olun.
For my fans.
Ha, şurada bir tane şey var. Şurada yapalım.
More energy, more ProBory.
Evet, siz yapıyorsunuz. Benim daha
This song is for you all. Show me some energy.
Wounded, but still glowing.
This song is for you all.
Cool already.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz yine sonuna geldik. Abone olup like atmayı hiç unutmayın. Görüşürüz.